Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'dan muhteşem görüntüler geliyor. Sizlerin de çok sevdiğiniz Kerem Bürsin her zamanki gibi hoş görüntülerle ekranlarımızda. Ya Çok Seversen dizisi yeni bölümüyle ekranlara gelecek. Herkesin hayran bıraktığı muhteşem rollerde ve muhteşem partnerlerin muhteşemlik görüntüleri herkesi hayran bırakacak. Evet arkadaşlar, filmimiz, dizimiz bir numara. Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'ın başrolleriyle yayınlanan Ya Çok Seversen dizisi yine müthiş haberlerle, yepyeni karelerle, kamera arkası görüntülerle ekranlarda olacak. Sakın kaçırmayın. Sizler için yepyeni görüntülerimiz var. Müthiş haberlerle ekranlara gelmiş olan ve her gün boyunca muhteşem kamera arkası görüntüler yayınlanıyor. Sizlerin de çok sevdiğiniz yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Kerem Bürsin'den şahane ve eğlence dolu anlar paylaşıyor.